Stüdyo Berlin'den merhaba sevgili izleyicilerimiz. Karşımda çok kıymetli aile danışmanı ve yazar ve aynı zamanda Türk mitolojisi araştırmacısı sevgili Zeynep Dündar var. Bugün onunla çok önemli, e, ve bir o kadar da aslında geleneklerimiz arasında belki de biraz kaybolmaya yüz tutmuş olan, e, bir geleneği konuşacağız. Zeynep Hanım, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Tuğba Hanım.
Çok keyifli. E, kaçıncı programımız birlikte bilmiyorum. Saymıyorum ama hepsinden çok ayrı keyif aldığımı söylemem gerekiyor. Eminim izleyicilerimiz de aynı keyfi alıyorlar.
Çok teşekkür ederim.
Bugün kınayı konuşalım istiyorum, e, biraz sizinle. E, çok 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 eski bir gelenek mi desem artık, bir ritüel mi desem. Neden kına yakıyoruz? E, bütün yaşlarda, yani kendi çocukluğuma gittiğim zaman, e, bütün yaşlarımda, e, gelinler, e, bebekler, e, bütün dönemlerde var olmuş bir gelenek kına. Neden kına yakıyoruz sevgili Zeynep Hanım?
Kına bildiğimiz tarihinde yedi bin yıllık bir geçmişe sahip ve dünya genelinde uygulanan bir uygulama. Bugün Mısır'da bile baktığımızda mumyaların bazılarının parmaklarında ya da mumyaların sargı bezlerinde kınalar olduğunu görebiliyoruz. Kına dediğiniz gibi her yaşa yakılır, ayrıca ölene, ölmeden önce ya da öldükten sonra da yakılabilir. Neden derseniz kına bir geçiş aracı, bir geçiş dönemini ifade eder. Mesela özellikle ayağa kına yakmak kadim geleneklerimizde şifalı olarak bilinir. Çünkü geçiş dönemi ve şifa birlikte anılır. İnsan hastayken bir dönemdedir. Bir hal üzere insan hasta olur. Sebep sonuç ilişkisinden dolayı bu evrende her şey bir nedene bağlı olduğundan ve hastalıklı bir sonuç olduğundan o hastalığa sebep olan duygular bir dönemi ifade eder. Eğer siz o duygulardan arınmak, o hastalığın içinden geçip gitmek istiyorsanız o zaman mesela ayağınıza kına yakabilirsiniz. Bu sayede de o dönemden, o hastalığa sebep olan duygusal dönemden bir başka döneme geçiş yapabilirsiniz. Evlenirken, bir bebek doğduktan altı ay sonra, ölümden biraz önce ya da öldükten sonra kınalanmanın manası bir dönemden bir başka döneme geçmek.
Ama hep olumlu bir, e, etkisi var değil mi? Yani hep güzel bir, e, etkisi var.
Kınanın
Yani o dönemi geçiş yaparken, evet.
Doğru. Kına ateş unsuruyla beraber anılıyor. Eee, ateşin de arındırıcı bir etkisi vardır. Kınanın da arındırıcı bir etkisi vardır. Dolayısıyla evet, iyi bir şey ifade eder. Kötü bir şey ifade etmez. Tabii bununla beraber kurban da anılabilir. Mesela bir koç neden kurban edildiği zaman kına yakılıyor? Demek ki bu kötü bir şey gibi algılanabilir. Oysa ki kurban ilahi olana verilmiş olan bir armağandır. Yani ilahi olana gönderilir o kurban. Bu yüzden yine iyi bir şey.
Kesinlikle. Şifa yönü de özellikle mesela, e, bütüncül şifa uzmanları, işte holistik tıp, e, uzmanları keza aynı şekilde şifa yönünden de, e, çok bahsetmişlerdir ve, e, bu uygulamayı da sıkça önerdiklerini biliyorum. Yani bu yönünden ötürü de, gerçek şifasından ötürü de, değil mi? E, sizin de söylediğiniz arındırıcı etkisi Bir de başka pek çok, emm, detoks noktasını da aslında, eee, uyarıcı bir etkisi varmış kınanın.
Bilindiği üzere ayak ayak altı insan bedeninin aslında bir haritası.
İnanılmazmış.
Bu bakımdan ayak altına kına yapıyor olmak o organların her birine de bir temas olarak ifade edilir. Benim tavsiyem özellikle hastalıkla beraber yine hastalığa da sebep olabilecek o negatif enerjiler, büyüden korkuyorsanız tırnak diplerinize kına yakınız. Çünkü büyüsel etkilerin tırnak dibinden girme olasılığı insana çok, eee, yüksektir bu tip inançlar bakımından. Buraların kınalanıyor olması da o etkinin, yani o negatif etkinin dışarıdan gelen büyü etkisinin size ulaşmasına engel olur.
<unintelligible>
O yüzden el ve ayak tırnak diplerine kına yapmak da bu manada negatif etki bakımından koruyucu olur.
Çok enteresan bu bilgi. Evet.
Evet, büyüden korunmak istiyorsanız tırnak diplerinize kına yakın. Elinize yakamıyorsanız sosyal hayattan dolayı ayak tırnak diplerinize yakınız, şuralarına.
Onun da bir etkisi olur yani muhakkak.
Koruyucu Evet, evet, tabii.
Sadece ayağa da Hı hı.
El ve ayak birer geçiş olduğu için ayak da
Eee, sürekli olarak mesela yakmak ya da bir kere yakmak da, hani, aynı etkiyi verir mi? Tekrarlamak mı gerekir acaba?
Büyüden korunmak açısından mı soruyoruz?
Evet.
Sürekli böyle bir potansiyele açık kalmaya gerek yok. Arada bir kere yapmak yeterli. Eee, ancak her ay, ayda iki kere genel manada kına yakılması tavsiye edilir. Bunlardan birincisinin zamanı yeni ay zamanı, diğerinin zamanı da dolunay zamanı. Yeni bir işe başlayacaksanız, yeni bir döneme geçmek istiyorsanız yeni ay zamanında, bir dönemin kapanmasını istiyorsanız dolunay zamanında kına yakabilirsiniz. Bir iş bitsin niyetiyle yakabilirsiniz.
Siz kendi Evet, evet.
Hı hı.
Eee, yaşamınızda zannediyorum yararlanıyorsunuz kınadan.
Ben kınayı kendime yakıyorum hem de artık kız kardeşlerim diyorum onlara.
Paylaşımlarını takip ediyorum.
Türkiye'de başlatmış olduğum el ele kına yakma ritüeli vardı. Çünkü kınada bir merkez vardır. Kına en yaygın hâliyle gelin metaforunda gözümüzün önünde canlandırırsak merkezde gelin kızımız oturur, kırmızılar giymiştir. Yani ateş elementini en aktif hâle getirmiştir, kıpkırmızı giyinmiştir. Hatta birçok yörede erkeğe de kına yakılır. Erkek de normalde eskiden yeşil kaftan giyerken bugün aynı gelenek sadece bir yeşil örtü atmak suretiyle yapılır. Yeşil giymesi de yine ot ata dediğimiz ateşin sahibesi olan ateş anadır, od anadır. Ancak bir de ateşlerin od ananın görevlendirmiş olduğu iyeleri vardır. Bunlara çeşitli isimler verilip bunlardan bir tanesi de ot atadır. Onun da yemyeşil giydiği, yemyeşil bir kaftan giydiği tasvir edilir bazı kültürler bakımından. Dolayısıyla hem kadın hem erkek hem gelin hem damat birbirine adanmayı ifade ettikleri kına töreninde biri kırmızı biri yeşil giyer. Yani her ikisi de kendi cinsiyetleri oranında ateşle bağdaşırlar. Gelin kızımız merkezde otururken eline kınayı kayınvalide ya da o ailenin en büyük gelini yakar. Neden biliyor musunuz? Çünkü artık soyun devamı gelin kıza aktarılır. Yani o ana kadar o soyu devam ettirmiş olan, oğlunun alnında bir kut gördüğü ana, kayınvalide dediğimiz kadın, kendindeki kutu şu an itibariyle artık geline teslim etmektedir.
Aktarım, evet.
O yüzden el verir. Burada bir aktarım, bir güç aktarımı söz konusudur. Bu bakımdan gelin kaynana çekişmesi tamamen sosyolojik olarak bir yozlaşmanın ürünüdür aslında. Aslında Türk kültüründe gelin ve kaynana arasında bir mücadele olamaz. Çünkü Evet.
Sulhle başlamış zaten o aktarımla beraber, değil mi?
Kutunu bilerek ve isteyerek artık bu kıza teslim eder gelin.
Evet.
Gelin kızını Evet.
Gönüllü olarak.
Ya da bunu bir önce teslim etmiş olduğu büyük gelin yap O yüzden büyük gelin daha önce teslimi almış olduğu için. Bu bakımdan kınayı yakan kişinin büyük önemi var. Çünkü kun- kınayı yakan kişi kutu dağıtan kişidir. Kut nedir? İlahi destek. İlahi destek şu manada verilir: Bundan sonra koruyuculuk, potansiyelini üst düzeyde kullanabilme hâli sende açık olsun inşallah. Kutlu olsun. Biz bu yüzden doğum günlerinde deriz ki doğum günün kutlu olsun. Kutlu olsun kavramı her daim aslında kutu orada istememizin ifadesidir.
<unintelligible>
Ben de Türkiye'deyken bu bakımdan, bu bilgilerden ve bir başka bilgi daha vardır. Aslında Kırgızlar derler ki benim elim değil Umay Ana'nın eli der ve şifa dağıtırlar. Ancak bu bilgi zamanla İslamiyet'e girmekle beraber Ehl-i Beyt sünnetine uymak açısından benim elim değil Hazreti Fatma'nın eli, Fatma'nın eli hâline gelmiştir. Yani merkezdeki eli veren kişi aslında Umay Ana'dır. Ben de bir Umay Ana aşığı olarak Türkiye'de iki kere yüz yüze kına yakma çalışması yaptım. Bu çalışmalara gelen kardeşlerimin ellerine kınayı yakarken dedim ki benim elim değil Umay Ana'nın eli. Umay Ana'nın eliyle sana şimdi kut veriyor. Zaten ben bir hiçim, orada Umay Ana'nın genleri aktif hâle gelmiş oluyor. Bu sayede de biz ne yaptık aslında? Kişilerdeki potansiyelleri açtık. O yüzden evet, kına yakmayı çok seviyorum. Şu an online olarak da devam ediyorum. Ancak el verme birebir böyle elden ele yapmış olduğum bir uygulamaydı. Bence sonsuza kadar da devam ettirmek gerekiyor. Hatta benim oğlum ismi Ateş. Ateş'le beraber bir kına kitabı yazıyoruz şu an. İlk defa açıklıyorum. Oğluma dedim ki ben öldükten sonra inşallah bu kitabı ortak yazar olarak beraber yazalım ve benden sonra da el vermeyi sen devam ettir oğlum.
A! <unintelligible>
Hepimiz bu dünyaya ölmek için geldik. Öldüğümüzde çünkü Yaradan'a kavuşacağız. O bir vuslat. Onda korkunç bir şey yok ama sonrasını düşünmek lazım. Suya yazı yazmamak bakımından benden sonra ne olacak diye düşünüyorsak oğluma şimdiden böyle bir vasiyette bulundum diyebilirim. Şimdiden planladığım için o kitabı da onunla beraber yazıyorum. Zaten ismi Ateş ve bundan sonra benden sonra da inşallah ömrü uzun olursa o da elini versin. Kutu dağıtmaya devam edelim. Kabul ederse onun soyu da oradan devam eder. Ama en azından biz iki soyluk bir aktarım yapabiliriz.
Çok güzel, çok, ııı, değişik bir nokta. Şu an kaldım böyle bir de arzunuzu da duyunca orada da böyle bir dalıp gittim. Şey aklıma geldi, o zaman şimdi bütün bu olumlu yönlerini düşündüğümüz zaman kınanın, eee, bazı insanlar, eee, uyandıklarında mesela uykudan uyanıyorlar, ellerinde, ayaklarında, eee, kına izleri var.
Kına gö-
Evet, şimdi Bu da o zaman yine aynı noktaya mı çıkıyor yoksa bu olumlu etki bundan bağımsız bir şey mi?
Hı hı.
Bu farklı bir şey mi yani Zeynep Hanım?
Bu bana çok sık gelen bir soru ve çok da haklı bir soru. Ne kadar araştırma yaptıysam da elle tutulur bir sonuç, bir veri, kaynağa dayandırabilecek bir bilgi göremiyorum. Burada ben de yorum yapmak zorunda kalıyorum. Dolayısıyla eğer bir gece kınalanıyorsanız şahsi yorumum sizin o gece farkında olmadan ışık hızıyla bir başka mekana gidip gelme ihtimaliniz üzerine yoğunlaşıyor.
Evet.
Kim bilir belki de o gece sadece astral dediğimiz ruhani boyutta bir yolculuk yapmadınız da ışık hızıyla bedensel bir yolculuk yaptınız. Çünkü bunun olup olmadığının da bir elimizde kanıtı yok ama kanıt şu, bir kanıt var ki fiziksel bir dönüşümle, bir izle uyandınız.
Evet. Uyandınız.
Yatağa yattığınızda o iz sizde yoktu. Siz yat, uyandığınızda o iz sizde vardı. Biz hep oraya birinin gelip kınayı yaktığından bahsedip tahmin ediyoruz. Ya siz gittiyseniz? Belki de o iz sadece insanın ışık hızıyla hareket edebildiğinin bir işaretidir. Henüz biz bunu algılayamıyor da olabilir. Dolayısıyla bu benim şahsi fikrim ama aksinin de ispatı yok.
Kokusu dahi olduğunu, eee, aktarıyor bu kişiler. Yani kınayla uya- Evet.
Diyorlar. Ama, eee, şunu anlatana ben henüz rastlamadım. Şöyle bir mekana gittim de, şöyle bir ortamdaydım da orada bana kına yakıldı demiyorlar.
Hayır.
Tahminleri var. Üç harflerin onları kaçırdığı bir takım düğünlere katıldıkları ama bunlar hep tahmin. Hiç görselini anlatanı görmedim henüz. Hocam
Bu yorum çok yapılıyor ama o yüzden.
Çünkü şöyle, beyin hiç bilmediği bir yerden referans veremez.
Bu yorum. Basit.
Bizim kültürümüz üç harfli denen o yaratıklarla, ben de burada söylemek istemem, o varlıklarla, eee, bir aşinalık hissettiğinden ki onlar Türk kültürüne ait değildir, onlar Arap kültürünün öğesidir. Türk kültüründe yoktur onlar. Bunu da altını çizeyim. Evet, buna rağmen biz onları çok benimsemiş olduğumuzdan ve beyin referans sevdiğinden tanıdığı yere gidiyor. Diyor ki Allah Allah, bana metafizik bir şeyler oldu. E, benim başka bildiğim metafizik varlık ne? O üç harfli. Demek ki o bana bunu yap.
Evet.
E bu da düğünle ilgili. Demek ki üç harflinin düğünü. Bildiği yerden gidiyor insanlar.
Anladım.
Kısa yol olduğu için ama hiç bunu somut bir şekilde detaylandırarak şöyle bir düğündü, ben gelindim, değildim ya da gelini de gördüm, damat da şuydu diye anlatan yok. O zaman bunu da ne kadar ciddiye alabiliriz?
Çok mantıklı. Evet, hiç böyle düşünmemiştim. Noktalamadan önce hemen tabii ki en çok gelecek sorulardan, e, olacağını öngördüğüm için nasıl kınayı, e, daha şifalı hale getiririz yakarken ya da teknik olarak nasıl yakmalıyız? Basit, en basit haliyle ve en şifalı haliyle.
Ayak altına yakarken çay ağacı yağını tavsiye ederim. Ele yakarken de gül suyunu tavsiye ederim. Gül suyu bilindiği üzere frekansı en yüksek olan bitkidir. Dolayısıyla kınanın da etkisini arttırmak bakımından çok faydalıdır. Bu arada tabii şunu da söyleyelim. Bazı insanlar kınanın kokusunu sevmezler. Gül suyu o kokuyu değiştirir.
Ancak kına hem dokusu hem kokusu itibariyle bize atasal hatıralarımızı hatırlatır. Yani duyusal bir hatıra merkezidir kına. Eğer sizin şifalı bir atanız varsa, ocaklı bir atanız varsa, o yetenekler sizde açılsın istiyorsanız o zaman o niyetle kınayı yakar ve aslında o duyusal hafızayı da aktif etmiş olur.
Deniz suyu, Zeynep Hanım, deniz suyu da mesela ben bu yaz yaktım. Yani çok sık yaktım bir de. Eee, deniz suyunu çok önermişlerdi. Onu da kullandım. Aslında aklımıza gelen belki şifasına inandığımız pek çok şeyi de kullanabiliriz diye düşünüyorum. Sirke mesela, gül suyu dediniz. Ben de gül sirkesiyle mesela aktive etmiştim. Yani kardeşim.
Deniz suyunda eğer ilminiz artsın, bir bilgeye dönüşmek istiyorum diyorsanız deniz suyunu tavsiye ederim. Sebebi de deniz bildiğiniz gibi sembolik olarak rahmi ifade eder. Ancak Türk mitolojisinde öncelikle kaos, kaostan sonra ise sular vardı. Her şey sadece suydu, henüz toprak yoktu ve suyun iç-, içinden çıkan Akene'nin bazı anlatılara göre Ülgen, Ülgen'e verdiği yaparsın aklıyla, yani onun bilgeliğiyle beraber dünyanın karaları oluşmaya başladı. Bu bakımdan sonsuz bilgelik bende de açılsın, o bilgeliğin parçaları bende de görülsün, ilmim artsın diyorsanız deniz suyuyla kına yakmanızı tavsiye ederim. Çünkü Akene verdikten sonra sulara geri karıştı ve artık bütün sular sadece bilgelik.
Sirke için?
Sirke ise kötü enerjileri bozması bakımından tavsiye edilir. Bu bakımdan yine size nazar değdiğini, büyü olduğunu düşünüyorsanız yine sirkeyle karıştırdığınız bir kına da bu manada daha da destekleyici olabilir.
Tuz, tuz da ben, yani deniz suyunun olmadığı yerde de, eee, kaya tuzu mesela kullanırım. O da önerilen bir şey, değil mi?
Tuz da yine kadim geleneklerden birisi. Eğer bir yemin ediyorsanız yemininizi size hatırlatması bakımından kullanabilirsiniz. Çünkü biz eskiden ekmek tuz hatırına diye yemin ederdik. Ekmek tuz adına, ekmek tuz namına yeminim olsun ki, andım olsun ki.
A! Evet.
Bir ant içiyorsanız, bir yemin ediyorsanız size bunu hatırlatması bakımından tuzla karıştırdığınız kına da aynı etkiyi gösterebilir. Bu arada kınanın tutma rengi, bir kınanın yakıldığında tuttuğu ton sizin o kınayla ilgili niyetinizin ne kadar tuttuğuyla alakalıdır.
Nasıl, eee, bir şey Hı hı. Hı.
Çok koyu tonda olduysa bu çok hızlı bir şekilde olacak manasına gelebilir.
A! Kuvvetli.
Evet. Ve artık iz silindiğinde niyetiniz her neyse onun da gerçekleşmesi beklenir. Kınayı yakarsın, izi bittiğinde artık niyetin de gerçekleşmiş diye beklersin. Süreç de budur aslında.
Peki, eee, böyle bir, hani, ımm, ritüel gibi, eee, yani bu uygulamayı böyle, hani, baştan sona böyle bir, emm, törenvari şekilde diyelim ki evimizde, işte, yeni ay zamanında yeni niyetlerle, dileklerle yakacağız ama böyle bütüncül bir şekilde böyle bir minik bir reçete gibi, tavsiye gibi daha doğrusu önerirseniz eğer baştan dilek mi dilenmeli, hazırlarken dualar mı okuyalım? Hani, tabii herkes kendi nasıl istiyorsa öyle yapabilir ama yine bunu da duymak isterim sizin yorumunuzu.
Dileğinizin etkisinin artmasını istiyorsanız mümkün olduğu kadar kınayı tek başına değil de topluluk halinde yakınız. Bunu sosyal olarak toplanarak, yani eğer bir araya gelemiyorsanız bile ekranlardan, Zoom üzerinden arkadaşlarınızla toplanarak dahi yapabilirsiniz. Çünkü başlangıçta kınanın yakılmış olduğu Gelin alayında asla kına tek başına iki üç kişi arasında yakılmaz. Bunun sebebi de oradaki ortak duyguların kınanın etkisini arttırıyor olması. Bu bakımdan öncelikle nasıl karıştırırsanız karıştırın, neye niyet ederseniz edin, o niyetin daha da güçlü olması bakımından kolektifin gücü önemli. Benim en büyük tavsiyem bu. Programın genelinde tarif ettiğimiz karıştırmalardan hangisi size uygunsa onu hazırlayınız. Sonra da birileriyle toplanarak birlikte kına yakınız ki o kolektifin gücü cemet, cami esması orada aktif hale gelsin. Birlikte kına yakıldığında etkisi artır.
Peki, eee, kötü niyetler için de kullanılabilir mi bu, eee, işlem? Yani kötü dilekler, kötü enerjiler, kötü bir ritüel mesela, evet.
Kötülük için. Ben bilmiyorum. Hiç araştırmadım, hiç düşünmedim.
Yani, hayır, buna aracı olabilir mi? Ama mesela bu aklıma geldi direkt olarak. Çünkü o, hani, bahsettiğimiz, eee, kötü enerjiyi de, eee, yaratan ritüeller de hep topluca yapılmıştır ya.
Hımm.
İşte, kınayı bunun için kullanabilir mi o kişiler?
Ben bir kaynakta okumadım kötülük için kınanın kullanıldığına, eee, ama her zaman her şey kötülüğe de kullanılabilir yani.
Evet. Peki ateş elementi olmalı mı? Çünkü siz bundan sıkça bahsediyorsunuz. Eee, bir yakarken ya da değil mi?
Ateş <unintelligible> Her nasıl yakıyorsanız yanınızda bir mum yakın.
<unintelligible>
Biz de kendi kınalarımızda, benim ben şu an her ay mutlaka kına yakıyorum. Hem kardeşlerimin bu kına bağlılığı, kardeşliğimiz devam etsin diye hem de her ay farklı bir konu hakkında, bir ay berekete, bir ay daha şifalı bir bedene, aurayı güçlendirmek için böyle farklı sebeplerle şu anda online olarak kınalar yakmaya devam ediyorum. Başından sonuna kadar da mutlaka mum yakarak oradaki o enerjiyi aktif hale getiriyoruz. Bu arada bu söylediklerimi desteklemek bakımından o danayı da bir kez tanımayanlara göstermek isterim. Ocağın sahibesidir o dana. Yani Umayana'nın soy koruyuculuğu gibi o dananın da soy koruyuculuğu söz konusudur. Bu soyu da evdeki ocakla, ateşle korur. Çünkü yine Türk mitolojisindeki anlatılara göre ateş bu dünyada yoktur. Ateş Ülgen tarafından dünyaya hediye edilir. O hediye edilen ateş o danaya, yani ateşin sahibesine teslim edilir. O dana da bütün evlere ocak iyeleri gönderir ki bu ateşler yansın diye. O yüzden bir ailede anne ya da baba vefat ettiğinde ocağım söndü denir. Yani aslında soyun devamlılığı ateşle bir anılır. Bu yüzden ateş önemlidir. Ben de her zaman derim ki evinizde mutlaka yemek pişirin. Sakın yemek pişirmediğiniz bir gün geçmesin. O evde bereket artsın istiyorsanız ocağı harlamak durumundayız. Evinizde bereketin olmasını istiyorsanız ocağınızda mutlaka her gün yemek pişiriniz. Her gün dışarıdan yemek yemeyin sakın.
Eee, cam ocaklar için de geçerli mi? Şimdi biraz komik bir soru olacak ama ba- cam ocaklar, seramik ocaklar ateş
Cam ocaklar Evet, onlar ne yazık ki ateş vermiyor. Eğer evinizde elektrikli ocak varsa o zaman da mutlaka her gün bir kere mutfağınıza mum Evet, ateş elementine ihtiyacımız var. Sonra da mumlarınızı üfleyerek söndürmeyiniz, su dökmeyiniz. Ateşe ne su atılır ne Yapılır, onun yerine bir kapakla kapatırsınız.
Evet. Bunun sebebi ne?
Saygısızlık etmemek için. Çünkü biz ateşe saygı duymak durumundayız. Hatta önceden yine bu ocak kültüründen sonra da ateşin kehanet özelliklerinden de faydalanılmış. Ateşe sorular sorulmuş ve şekil alışına göre o sorulardan cevap beklenmiş. Bu bakımdan ateş sadece bir şey ısıtmak için değil, varlığı itibariyle saygıyı hak eden bir konumdadır. O yüzden öyle üf deyip tüküremeyiz, üstüne su dökemeyiz. Ancak havasını keserek kapatmamız gerekir, söndürmemiz gerekir.
Ateş de bir varlık değil mi? Yani bazen mesela yanan bir muma baktığınızda, uzun süre baktığınızda, dikkatle baktığınızda çok enteresan, eee, alıp götürüyor sizi.
Türk atalarımız Hı hı. Doğru. Çünkü atalarımıza göre tabiatta var olan her şey ve tabii ki bir hediye edilmiş olmakla beraber artık varlığını sürdüren ateş de hayranlık uyandırıcı ve aynı zamanda ruh sahibidir. Türklerin çok özel bir hali vardır. Dağın, taşın, yaratılmış olan her şeyin ruhu olduğuna inanırlar. Yani adeta bugünün deyimiyle yaratılmış olana yaradandan dolayı saygı, sevgi ve hürmet gösterirler. Türk inancı çok kadim, soylu bir inançtır. Yaratılmış olan her şey saygıyı hak eder. Madem ki ateş bu dünyaya, dünyanın hükümdarı Ülgen tarafından hediye edilmiş, öyleyse yaradandan ötürü ona saygı göstermek gerekir. Çünkü o bu dünyaya ait mesela yerin altındakiler gibi herhangi bir şey değil, dışarıdan hediye edilmiş element.
Evet. Mutlaka bu soru da gelecektir. Ne kadar süre tutalım diye soracaktır sevgili izleyicilerimiz. Son olarak bunu da sormak istiyorum size. Kınayı ne kadar süre tutmalı? Bekletmeli yani.
Elinize yaktığınız kınayı, elinize yaktığınız kınayı ortalama iki saat kadar tutabilirsiniz. Ancak ayağınıza kına yakıyorsanız bütün gece o kınayla yatabilirsiniz.
Hı hı.
Yine buradaki püf noktalardan bir tanesi her ikisinin de ister ele kına yakınız, ister ayağa kına yakınız, bereket için, sağlık için, yeni bir döneme girmek için iyi niyetlerle yakmış olduğunuz kınanın yıkarkenki suyunu alınız, evinizin çevresine ya da varsa bahçenize dökünüz.
A!
Evet, orada toprağa karışan bu kınalı suyun da aynı evin çevresinde bu koruyuculuğu devam ettirdiğine inanılır. Bu da yine kadim geleneklerimizde gelin kızlara, gelin kınasında hem eline hem ayağına kına yakılır, o gece onunla yatması istenir. Ertesi günde gelin yıkanırken o su alınarak evinin çevresine dökülürdü ki düğünden önce yapılan bu ritüelle beraber gelin kızımız korunsun diye. Çünkü şu lütfen aklınızda olsun, kına yakmakla biz enerjetik bedenimizi de güçlendiriyoruz. Bir koruma kalkanı oluşturuyoruz. Dolayısıyla bunu evimizin çevresinde de olması elbette avantajımız olacaktır.
İçinde bulunduğumuz yılda herhâlde en çok ihtiyacımız olan şey, sıkça yapmamız gerekiyor bana göre.
Aslında biz iki bin yirmi dördün sonlarına geliyoruz. iki bin yirmi dört yılı Türk takvimine göre, on iki hayvanlı Türk takvimine göre Ejderha yılıydı.
Güzel.
E, dolayısıyla çok güçlü, büyük dönüşümlerin, büyük yıkımların, kaosların ama yerine yepyeni ve çok daha hayırlısının geldiği bir dönemdi. E, bu bakımdan henüz önümüzde zaman var. Bu sene iyi değerlendirin.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Zeynep Dündar. Bu güzel bilgiler için doyamadık her zamanki gibi.
Sevgili
Yeniden buluşmak üzere öyleyse. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyicilerimizden de, e, yorumlarını bekliyoruz. Görüşmek üzere.